Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Robbery Bob serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, üçüncü chapter'ı e, neredeyse bitirecektik arkadaşlar. Ve arkadaşlar video beğenirseniz like abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bugün chapter üçü bitireceğiz, e, finale vereceğiz ve diğer e, level'ları oynayacağız arkadaşlar. Bonus level'ları, öyle bir olay var. Şimdi hemen secret'le şey dalıyorum arkadaşlar, video beğenirseniz like abone olmayı unutmayın. Bundan önce de arkadaşlar İstikbal Legacy'nin görev videosunu attım. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi evet arkadaşlar. Ee, son iki bölüm ve bu bayağı büyük bölüm arkadaşlar. En büyük bölümlerden biri. Yani en büyük bölüm demiyorum ama en büyük bölümlerden biri diyebilirim yani. Ee, şimdi burada boya var değil mi? Burada boya var abi. Burada boya var. Ee, şimdi burada çok dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hele hele son bölüm bayağı e, dikkat isteyen bir bölüm. Şimdi burada yapılması gereken e, e, evet bu olmuyormuş. Tamam, denemiş olduk abi, denemiş olduk, sıkıntı yok. Şurada alırız. Tamam, oraya gitmeyelim, tamam deneyelim ama oraya gitmekten başka çaremiz de yok gibi gözüküyor. Hmm, acaba ben buradaki sesi çalıştırsam bir anlam olmaz ki. Ha, oldu. Ama çok aptal bir zamanda yapmışım abi. Beni sinirlendirmeyin. Bakın zaten bundan önceki videoda zaten sinirlenmiştik yeteri kadar yani. İstemediğimiz kadar sinirlenmiştik. Beni sinirlendirme. Tamam, şurada basalım. Hemen şuraya pusalım abi. Evet. Kola o şey şişesini işte. Tangır tangır yapanı sesini çıkardık. Şimdi şöyle hızlı adımlarla abi. Şimdi evet, normal açılan bir kapı, en sonunda böyle normal, böyle iki tarafa açılan değil, normal bir açılan. Şimdi burada iki tane portal var arkadaşlar. Bunlar çok değişik. Bakın birbirlerine ışınlanıyorlar. Yani bunların tam olayını çözemedim. Abo ben burada kaldım değil mi? Yok, adam üstte kaldı, pardon. Adam buraya gelecek sandım, pardon. Ee, <clears throat> şöyle arkasından zaten bu adam beni görmez. Ee, şöyle hızlı hızlı. Ama yavaş yavaş. Ha tamam, buradaki şeyi kapattık, güzel. Şunu alalım. Ondan sonra zaten her şeyi topladık. Ve kaçalım en sonunda da. Ama nasıl kaçacağız? Bura ne abi? Dur ya, burada ne yapacaktık biz? Allah Allah. Ha pardon pardon, tamam, şuradan kaçarız. Ve aynen öyle, pardon, bir an orada kameralı falan yerler görünce dedim oradan mı kaçacaktık? Allah, unuttum. Ve evet arkadaşlar, son level Fireworks, güzel. Ee, son level üç dakikada bir geçmişiz daha deminki level'ı. Şimdi hadi bakalım abi, hadi bakalım.
Evet şöyle. Son level arkadaşlar, burası son level. Şimdi hemen hızlı bir şekilde çalalım bunlar. Hemen şuraya pusalım. Evet gelsinler, gel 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 gel. Şuradan aynen öyle. Sonra bunları tekrardan bekleyeceğiz tabi. Bunlar ne oluyor diyecek. Bunlar niye kendi kendine tangır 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 yaptı diyecekler. Sonra biz hemen kaçacağız. Dibinden geçtik adamın ta tabi. Fark ettiyseniz geliyor. Oh, burası bayağı yani Allah'ım heyecanlı bir bölüm ya. Aralardan falan geçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi tam bir ninjayız yani. Gördüğünüz zaten da beş saniye önce yaptığım hareketi gördünüz. Şimdi buraya direkt yardırmamız, yardırmayalım. Dur abi bir dakika. Ee, dur ya. Burada bir oyun vardı, dur. Heh, aynen öyle, aynen öyle. Doğru. Abi sen nasıl gördün beni? Dur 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 dur. Ben buraya tekrar oynayacağım, bir dakika. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Tamam abi. Gelsinler onlar. Gelsin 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 gelsin. Ondan sonra alalım. Tekrarlar, tekrardan gelsinler. Tamam şöyle hızlı bir şekilde. Ya zaten olayı anladınız hemen hemen. Geliyor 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 geliyor. Sakin abi, sakin. Hop. Çok güzel. Şimdi. Aman aman diyeyim, aman diyeyim. Oraya çarpma vallahi yakalanırız direkt. Direkt yakalanırız yani. Hmm. Burası zor ya, vallahi zor. Zor değil ya, zor değil, pardon. Ne zor abi ya, bu kadar basit. O kadar basit, tamam. Yürü git sen yoluna. Ee, kapı ki ama doğru ya, doğru. Ben bunu her zaman unutuyorum arkadaşlar. Oradaki aynen abi. Ya ben her zaman unutuyorum. Oradaki o aldığımız anahtar vardı ya. O anahtarı arkadaşlar oradaki boyayı e, şey yapıyoruz. Ya gerçi doğru, lazerle kapattık, sarı olan lazerle. O kapıyı açacağız, orada bu ayak izimizi oraya kadar getireceğiz. Ondan sonra adam onu görecek, öyle yapacağız. Yani öyle kapı oyunu yapmaya gerek yok aslında. Şimdi dur. Şimdi dur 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 dur. Burada yakalanırsak gerçekten kötü olur abi bu arada.
Allah, kapıyı yanlışlıkla vallahi kırdım ama. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Şöyle arkadan arkadan. Çok güzel. Şimdi köpek oğlu köpek var. Burada ilk kez köpek görüyoruz da bu sadece son bu Chapter üçte sadece bu bölümde köpek, köpek var. Fark ettiyseniz bu zamana kadar hiç köpek yoktu yani. Evet, şuradan geçemeyiz zaten şimdi. Evet arkadaşlar, işin eğlenceli kısmına yavaş yavaş geliyoruz. Şöyle ne yap ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradan giriyoruz, tamam mı? Çok hızlı olmamız lazım ama bayağı hızlı olmamız lazım. Hemen şunu yaptıktan sonra hemen bu, bunu yapmamız lazım. İki, ta, iki adam da orada, iki, iki adam da. Ya işte bu orada iki tane adam arkadaşlar kaçarken, yani oraya bakarken ee, orada hemen kamera arasına sızmamız gerekiyor. Ve evet arkadaşlar ee, burada çıkışı bulmamız gerekiyor. otuz saniye içinde çıkışı bulmazsak ee, bulduk bulduk bulamadık. Bakın adamla uğraşmıyor bize, bakın. Gördüğünüz gibi adamlar bakın gözün önünden geçen bir şey yapmıyorlar. Ve kaçtık arkadaşlar. Orada arkadaşlar biz bir şey başlattık. Bomba e, e, nükleer atık başlattık ve arkadaşlar kaçmayı başardık. Ya polisi boş verin arkadaşlar. Neyse. Ya ben acele ettim yoksa e, geçerdim ve evet arkadaşlar e, bilim adamı da uçmuş orada. Kafası yanmış terbiyesizin. Ve evet arkadaşlar. Adventure. Allah Allah. Niye Prison açılıyor ya? İlk başta evet Adventure açıyor, açılıyor da bu Prison niye buraya geldi? Neyse. Evet, Adventure da güzel arkadaşlar. Şimdi evet gördüğünüz gibi bura tamamen bunun hata eğlence ve bin paramız var arkadaşlar. Bin parayla. Ee, aslında evet. Şunu alabiliriz arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Ee, Süper Bob falan yani bilmiyorum, bakarız ya. Şimdi harcama yapmayacağım. Ya şimdi normal kostümümüze devam edelim. Normal kendi orijinal kostümümüze. Yalnız bir şey değil mi? Adamla var ya. Saliselik yani ya bir şey yaptım orada ama. Ne yaptım ben de anlamadım zaten. Şimdi burada bonus yolu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Tamamen eğlence. Tamamen işte nasıl söyleyeyim. Eğlence işte yani. Bir amacı yok, bir hikaye yok yani, öyle söyleyeyim hani en mantıklı açıklama olur. Hikaye yok yani, öyle oynadığınız level'lar yani. Ama güzel level'lar bunlar da zaten şu an oynuyoruz arkadaşlar, oynamaya başladık. Ve ben bir şey söyleyecektim ya. Allah. Hop kaçtım gittim oradan. Güzel. Adventure iki öyle öyle işte mesela Prison var. Prison bir iki. Yani bölümlerin ismi yok. Mesela Adventure bir, Adventure iki öyle.
Ha, benim adam duyuyor. Bakın şurada da palyaço, palyaço şeyi var. Ya bir şey mesela bu palyaço bölüm. Mesela böyle eğlence amaçlı yani böyle. Zaten anladınız yani, tamam. Bayağı dedik zaten. Allah belanı. Ya polis yürü git ya. Abi ya ya gittiydi vallahi gittiydi. Allah var ya bir şey değil mi? Kapının içinden kafam gözüktü ya. Vallahi böyle öyle bir durdum ki. Şimdi. Burayı atlatmak kolay arkadaşlar. Bu adamı atlatmak bayağı kolay. Alacağımızı aldık, tamam. Şöyle hızlı bir şekilde toplayacağımızı toplayalım. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Ne ara on dakika oldu arkadaş? Aslında orayı açık bırakabilirdik yani. Adam oyalansın. Niye açık bırakmadıysan bende de iyi geçlik var. Evet, adam böyle değişik L şekli de dönüyor. Dur, zaten burada kapı yok. Allah'tan buraya kapı koymamışlar. O. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel ve o yeah, işte o. Çok güzel arkadaşlar. Adventure ikiyi de tamamladık. Güzel. Pes burada hayvanlar şeymiş, merkezi midir nedir artık. Ee, pardon, ee, bir dakika bir dakika. Burada kamera hiç durmuyor arkadaşlar, hareket etmiyor, hareket de etmiyor yani. Şuradaki butona bastığınızda bakın on beş saniye süre veriyor, on beş saniye süre içinde bakın kamera kapanıyor. Böyle iki üç saniye kala da böyle yanıp geri geliyor, yanıp geri geliyor. Ama sen nereden gördün beni? Terbiyesiz insanlara bir şey gösteriyorum burada. Ahlaksız herif. Neyse boş verin. Evet. Kamerayı şu an söndürdük ya. Bu arada ahlaksız herif dediğimiz şey de kadınmış ya. Var, var mı böyle bir şey? Bakın. Kamera bakın gelip gidiyor. Öyle. Ya polis senin var ya hani nasıl bir gözün var arkadaşım ya. Neyse şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar, hızlı hızlı hızlı. Bakın şurada bağlantı kablolar falan geçiyor. Böyle hafiften böyle görünüyor biraz. Birazcık olsun görünüyor. Hoppa. Bayağı koşturduk ya. Bu kadar koşturmayalım ama birazcık yavaş yavaş yürüyelim böyle. Gitsen gitsen. Seninle işim yok. Seninle işim yok. Tabii kapıyı kırıyoruz. Her zamanki bizim style'ımız, stilimiz.
Her şeyi topladık o zaman, hadi kaçalım. Anam kaçamıyorum. E tamam, ben anahtarı alıp kaçalım. Vallahi var, dört tane çıkış yeri vardı bu arada. Dört tane çıkış yeri gösterdi. Ha işte arkadaşlar bu bölüm mal bir bölüm, affedersiniz ama bu bölümünde arkadaşlar bir sıkıntı var. Bir bug mı var anlayamadım, bakın. Şurada kamera var. Bu kamerayı geçiyorsunuz ya, bu kamerada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın şurada da bodyguard var. Bakın. Buraya kadar her şey okey arkadaşlar. Bakın şunları alıyorsunuz her zamanki gibi. Buralarda sıkıntı yok ama şuradaki kameranın <clears throat> butona bakın basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi Giant popcorn aldık bu arada, dev popcornlar. Bakın adamlar bir anda coşuyor. Bakın koşuyorlar, şey yapıyorlar. Buradan nasıl geçiliyor yani? Yani ben anlamadım arkadaşlar. Geçilmiyor. Bildiğiniz geçilmiyor bakın. Mesela şuraya hemen sızsam görünmezlik iksiri illa anca geçiliyor arkadaşlar. Bak adam butona bastı diyeceğim de bir dakika geçiliyor mu ya, bir dakika. Eee niye böyle oldu bu sefer, geçildi bu. Ana bu sefer geçtim. What? Ama geçtim bu sefer. Nerede para almadım ya ben? O parayı da almak sıkıntı değil de geçtim arkadaşlar. Vallahi geçtim. O adamın olduğu yerde vardı herhalde ya para. O biraz değişik arkadaşlar ama o geçtim ama biraz değişik bir bölüm arkadaşlar. Yani biraz saçma bölüm. Lag mı var yani? Çok saçma. Aman kamera gitsin beş saniyeliğine. Kamera duraksa da oh. Son anda. Ağzını kırayım. Tamam son bölüm özeldi. Allah kadın nasıl koşuyor tazı gibi. Oğlum kadın arkadaşlar, kadını ilk kez o kadar hızlı koştuğunu gördüm ben. Tazı gibi mübarek valla. Nazar değmesin. Sen bir git kadın. Sen bir git kadın. Tamam. Tamam son bölüm özeldi arkadaşlar. Böyle maratonlu bir bölüm olsun. Çok güzel. Ee, tamam arkadaşlar o zaman doktoruna bakıyorsun. Bu sefer de tabii polis atlatamadık. Ee, neyse arkadaşlar o zaman doktoruna bakıyorsun. Bu videomuzda arkadaşlar chapter'ların hepsini bitirdik. Chapter üçü de e, bitirdik bu bölümde ve hikaye modunun e, tamamını bitirdik arkadaşlar. E, gerçekten güzel oldu ve yeni şeylere geçtik. E, bonus level'ı, eğlence level'larına geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz tabii videoyu like abone olmayı unutmayın. Doktorda görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.